Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir harita modu ve araç moduyla karşınızdayım. Bugünkü araç modumuz değerli, namı değer Tanju Akdoğan abimizin tırı ile karşınızdayım arkadaşlar. Tırını şöyle gösterelim. Volvo 540 aracı var arkadaşlar altımızda. Dorsesi falan bayağı kaliteli. Araç da kaliteli olmuş arkadaşlar. Ben beğendim. Aracın ve haritanın indirme linkleri açıklama kısmında mevcut. Oradan indirebilirsiniz. Aracın içi de bu şekil. Şöyle güzel bir aracın içi var. Aracın sesini duyalım arkadaşlar yavaştan. Kontağı açıp marşa basalım. Orijinal bir ses olmuş abi, ben sevdim. Kornalar da şu şekil. Bu normal kornası. Bu da havalı korna. Ben bu kornayı çok seviyorum abi. Dat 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 bayağı iyi. Seviyorum ya. Araç içinde sesi bu şekilde duyuluyor gençler. Haritamızı açalım. Rotamız bu şekil. Böyle ölüm yolu. Uçurumlar falan arkadaşlar. Bol virajlı bir rotamız var. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Daha doğrusu videoya geçtik, yola çıkalım. İndat'ı salalım abi. Şu haritayı da aç. Bir de arkadaşlar size şunu diyeceğim bir saniye. Bak şu anda kısaları yakıyorum. Kadını pek belli olmuyor gibi. O da baskı geldim ve geldim arkadaşlar. Bak pek ledleri pek belli olmuyor ya. Bir de akşam yapayım bir saniye. Akşam göstereyim size. Akşam daha iyi belli olur. Bir dakika dur. Heh. Oy <laughs> abi bu çok iyi. Ben bunu hiç fark edememiştim ha. Ben bayağı sevdim lan. Bak içi şimdi belli oluyor, görüyorsunuz değil mi? Bak ledleri falan. Kadran ışığı belli oluyor ama gündüz belli olmuyor. Benden mi kaynaklı, araçtan mı kaynaklı bilmiyorum orasını. Çok iyi olmuş. Vallahi. Araç yapımcılarının ellerine kollarına sağlık diyorum. Güzel bir araç olmuş. Hava aydınlık yapalım. 10 yapalım abi. Şunu da 10 yapalım. Dur lan. Bir dakika. Karıştırdım. <laughs> Bu 10. Tamam. Ha tamam, şimdi oldu. Evet. Çıkıyoruz yolumuza. Gençler sizler de videoya like atmayı unutmayalım. Like'larınızı bekliyorum.
Navigasyon hiç belli olmuyor ya. Abi şuradan aç, F3'ten. Sigaracı dayı yavaş gel. Ulan oğlum tuşlara karıştırdık. Oy sese bak, sese. Sese gel. Dayı çok iyi ha. Bir de dışarıdan göstereyim size. Biraz otobüs sesine benzettim ama ben yanlış benzetiyorum. Böyle bazı otobüsler var, onların sesine benzetmişler. Ama güzel, sevdim, hoşuma gitti. Kabin aydınlatması yok arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Yok. Yanmıyor. Ulan videoda diyeceklerim vardı. Kayda girince unuttum ya. Bu herkese de mi oluyor bilmiyorum da. Ulan arkadaş. Camda biraz yansıma var gibi. Yoksa normal mi? Aracın birkaç hatası var arkadaşlar. Veya bu benden de kaynaklı olabilir, bilmiyorum. Kadran da işte. Pek ledler belli olmuyor. Bir de hafiften parlama var gibi. Bak şimdi. Ha yok, normal o zaman. Camda az bir şey yansıma veren. Neyse onu boş ver sen, onu boş ver. Ne ben dedim ne siz duydunuz. Bir önceki Passat modu videomuzda arkadaşlar aracın camına fazla yansıma vardı. Daha doğrusu varmış. Beni fark edememişim. Video sonunda fark ettim arkadaşlar, onu montajda fark ettim. Keşke onu da videoda deseydim dedim de unuttum. İşten geçti, yapacak bir şey yok. O video şu anda 250 görüntüleme almış durumda da arkadaşlar. Like sayısı çok az ya. Like'ınızı bekliyorum. Vallahi izliyorsunuz izliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Vallahi bir de abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Ses biraz kısalım ya. %100'deymiş oha.
Gençler, size şunu söyleyeyim. Şimdi her video atıyorum. Her videomun yorumlarında şu yazı. Daha doğrusu şöyle bir yorum geliyor. Abi yayın aç ne olursun. Abi yayını ne zaman olacak? Abi yayını ne için açmıyorsun falan. Bu tarz sorular geliyor. Gençler size şunu söylüyorum. Eğer ki yayın istiyorsanız bak. Yayın istiyorsanız benim sadık takipçilerimseniz, kemik kadromsanız, Twitch hesabınız yoksa eğer Twitch hesabınızı oluşturun. Beni Twitch'te takip edin. En yakın zamanda Twitch'te yayına geçeceğim. Twitch'te yayınlara başlayacağım. Veya ikinci YouTube kanalımıza başlarım, bilmiyorum. Büyük ihtimal Twitch'te başlarım ya. Hem arkada şarkı falan olur. YouTube'da arkada şarkı maalesef açamıyoruz. Telif mevzusu yüzünden. Telif yiyoruz. Telif olmazsa güzel olacak da işte arkada müzik olsun istiyorum ya. O yüzden Twitch'e geçmek istedim. Sizler de Twitch hesabınızı oluşturarak beni Twitch'te takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında zaten linkleri mevcut. Mevcut de. <laughs> Mevcut. Yani dil sürtüşmesi ya. Yollara bak abi, yollara. Yollara gel dayı. O helikopter gidiyor yukarıdan. Benim kamera açımda da bir sıkıntı var. Allah Allah. Tam tepemizden gidiyor ha helikopterde. Bu şey kamera açısı, onun adını getiremedim. 12 gibi aynı. Bas abi bas. Oh. Ulan ya ne güzel gidiyoruz ha yayla da yayla da. Ey maşallah, vallahi çok güzel olmuş ha. Direksiyon titriyor. Aman. Bismillah, dur abi. Hayır hayır, sakın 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 yapma, hayır yapma. Hayır Allah Allah. Allah illa vuracaksın. Aa, hayır. Vurmadı. <laughs> O neydi lan öyle? Bir ara Assetto Corsa'ya döndü oyun. Zaten o tarz oynuyorduk da daha önce. Yayınlarımı izleyin. İzleyiciler bilir zaten. Benim bu ETS oyunu daha önce nasıl oynadığımı ama 4'e çekeceğime 2'ye çekmişiz. 3 çekmiyor lan. Oo, bayağı rampa varmış. Aa, rampa yokuşmuş.
Vallahi işte öyle arkadaşlar. Yayın açmak istemedim. Durmadan benden yayın istediniz. Abi yayın, abi yayın, abi yayın, abi yayın. Böyle. Discord'dan arkadaşlar bana özelden yazıyor. İşte kabul ettim. Arkadaşlar var zamanında. Onlar yazıyor. Zaten bu videolar pek edit yapmıyordum arkadaşlar. Edit yapmadığım için video çekiyorum. Hemen hemen yayınlıyorum. Aynen hemen. Evet, hemen yayınlıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla pek yorulmamış olurum. Ara sıra da yayın açarız. Oy, burada kaza olmuş lan. Geçmiş olsun dayı, geçmiş olsun. Ya toprak yolda 120 ile gidilir mi? Kaza yapmışlar ya. 120 ile gidilir mi şurada? Olmadı. Bu durum bizi üzdü. Bir arkadan müzik açayım mı gençler? Bir dakika. Ha, multi'de değiliz ya. Dekreye basın oyun duruyor. Biraz oyun kastı ama neyse. Ahmet Kaya söyle. Şu çok, çok kısık olsun abi. Telif yemeyiz de aman diyeyim. Endenem. Valla arkada böyle damardan giren şarkılar. Bir de tır sürüyorsun ya abi. Çok iyi ya. Sarıyor sarıyor. Seviyorum abi öyle. Umarım ki telif yemeyiz. Telif yersek arkadaşlar bu videoyu sileceğim. Tekrardan editleyeceğim. İşte o kısımda falan keseceğim. Eğer şu anda o şarkıyı duyuyorsanız bilin ki telif yememişizdir. Duymuyorsanız az önceden şarkıyı açtım. O kısma duymuyorsanız demek ki telif yemişim. Orayı kesmişim. Ya da abi dur ya, ben risk atmayayım kendime. Direkt şarkıyı kapat abi. Direkt şarkıyı kapat. Şimdi mecbur eğer telif yersem burayı da kesmek zorunda kalacağım. Burası önemli bir yer, bak ne güzel yollar.
Oy abi bayağı trafik var ya. Tüm şehrin yolları kapalı, buraya mı yığdınız anlamadım ki. Kendilerini buraya attılar galiba. ABC gidiyor sağdan. ABC, çekmece, 7C, gebresi C. Bizim okul dönemlerimizde arkadaşlar böyle alay ediyorlardı makarasına. Herhangi bir sınıfın ismini söylerlerdi böyle. Sınıfın ismi demişim. Hangi sınıf mesela? 7C, 6B, 6B, gebresi C falan böyle derlerdi. Ne günler vardı be. Adamlar burada dans ediyor ya. Dayı müzik yok, bir şey yok. Sen neyin dansını ediyorsun? Adamın kafası gitmiş. Aşım oldu, ne yap? İnat yapmış olabilir. Geçmiş olsun vallahi kardeşim, geçmiş olsun ya. Ulan burada adam kaza yapmış, adam burada dans ediyor ya. İnsanın dertleri de var ama göz ardı ediyor. Bazen öyle yapmak gerekiyor da işte. Bu devirde araba almak da zorlaştı. Kaza yapmışsın dayı sen orada. Bilmiyoruz. Bakalım o aracın sahibi oynayan adam mı? Öyle varsayalım ya, Allah Allah. Muhabbeti biraz uzatak dayı. Susunca sarmıyor video, biliyor musun? Aha karşıda gele. Aha yok lan, duruyormuş. İyi dayı, eyvallah, sağ olasın. Yanımsın la kardeş, anam. Yanımsın derken yanımızdan oluyorduk falan. Ulan iniyormuş bizi Haydar'la dövüyormuş, Haydar'la. Ana adam oraya batmış. Dayı sen ne yaptın? Adam oraya batmış ya. Önümdeki de ona sürtmüş mü? Aynen sürtmüş. Nasıl edeceğiz? O zaman biz sağdan kaçacağız. Bizim içimiz acıla dayı. Biz sizi bekleyemeyiz. Zaten çabalamıyorsunuz. Mal gibi bekliyorsunuz. Neyi bekliyorsanız. Adama da sürttük la. Aslında sürtmedim. Oyun sürtüyor olarak gösteriyor. Oyun da bozuk abi. Geçmiş olsun dayı. Sen bak bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ciddi olamazsın. Bu araçta bu milyar milyonluk araçta buraya mı geliyor? Senin kafana sokayım ben. Ulan sen bu araçta yol açtırır, o yoldan gidersin lan. Adam buraya arabasını sokmuş ya. Bak az önce orada bir kur var ya. Orada arabaya batırır o. Arabanın ağzını eder. Ulan var ya, benim bir yolum olsun. Yolumu kapatayım. Böyle bir araç gelsin. Lamborghini. Hiç düşünmem. Direkt açarım. Şimdi muamele yapmış gibi olacağım lan. Niye öyle dedim ki şimdi? Bas abi, bas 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 bas. Oh! Mis. 110'da gidiyoruz <laughs> hamur lan. Tamam abi, tamam yeter. Şş, Yunuscuğum sakin ol. Relax.
O uçurumlu yollara henüz gelmedik arkadaşlar, daha var. Umarım aşağı yuvarlanmayız. Abadabadiyu diye böyle. Aman. Karşıdan gelen var mı? Var mı diyen dilime <laughs> tabii ki yani bir şey demeyeceğim. Abi direkt şuradan geç. Vallahi geçtik. Puh, lan geçtik diyen dilime sokayım. Bu ne lan böyle? Aa, tam geçtik diyorum. Geliyorlar mı diyorum. Daha cümlemi bitirmeden birine çarpıyoruz. Diğer karşıdan direkt çıkıp geliyor. Vallahi anlamadım ben de. Arkadaşlar bu videoyu biraz geç izleyeceksiniz. Çünkü çekilen videolarımız çekildiği gün değil, ertesi gün yayınlanıyor. Ben de dün videoyu çekemedim arkadaşlar. Çünkü hastaneye gittim. Biliyorsunuz gidişimden tedavi olurum arkadaşlar. Durmadan hastaneye gidip geliyorum ya. Durmadan. Nasıl sıkıldım artık. Bu ne dişmiş böyle ya. Bir de iğne vuruyor ya. Bayağı uyuşuyor. O da konuşamıyor. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Yollara bak, yollara dayı. Yollara gel. Aha. Trafik yavaşladı. Lan. Aman kalma oğlum. <laughs> Bak arka patiye kalktı ha. Bir de şaha kalsa ne güzel olur. Vallahi. Şu önü kaldırsa. Buralara hep çift dorseye dolmuş lan. Ne lan böyle? Çift dorse kampanyası mı anlamadım. Çift dorse kampanyası nasıl oluyorsa artık. Aa, retarder de vardı değil mi lan? Bak onu unuttum ben size göstermeyi. Göstermesem de olurmuş. Hiç duyulmuyor da. Bayağı trafik var dayı. F-16 mı gitti yukarıdan? Motor arızası hayır. Abi. Lan motor arızası vermiyor vermiyor. Şimdi mi veriyorsun? Yolda kalmazsak iyi valla. Ha, istop etti. Bir dakika. Abi yok yok. Fren. Çık. Abi ya. Ya motoruna sokayım senin ya. Oo. Böyle deneyeceğiz. Çıkmaz büyük ihtimalle. Aa. Aa. <laughs> Lan gülsem mi ağlasam mı? Sinirim bozuldu ya. Lan dingiller irmağa gitti ya.
Dörtte de yakayım dur. Ulan imdat da fayda etmiyor ki. Nasıl yapacağız? Bir dakika. Aman aman oğlum. Şşş. Kendine gel lan. Çık çık. Bir dakika, çıkacak inşallah. Diferansiyeli de aç abi. Vallahi çıkacak gibi görünüyor. Çıktı mı dayı? Vallahi çıktı, helal olsun. Zaten çıkacağından ümitliydim de arkadaşlar yansıtmadım. Yoksa yani. Lan! Sak. Aa. Ha, tamam. Oh. S2 attım yemedi. Direkt hemen duruyor abi. Dik rampa vallahi. Arkaya bak lan trafiğe. Oy, bayağı trafik oluşmuş şimdi. Bana ne sövüyorlardır ha. Ama kulağım çınlamadı nedense. Şu dörtte de kapat abi, çıktık artık. Kurtardık kendimizi. Yukarıda F-16 mı gidiyor? Fiyav fiyav diyor bak. Bir dakika bir dakika. Aman. Yukarı bak bak lan. Ha. Ne oldu, savaş mı? Adam gidip gidip geliyor. Kafa gitti adamın. Vallahi. Allah Allah. Altına vurdu ya. Ya bu harita yapımcına sesleniyorum abi. Böyle bir saçma... Dinlendim ya, konuşamıyorum. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Şuna bak. Yukarıdaki sese bak arkadaş, ona diyorum ben. Şav şav şav, Allah Allah. Çık lan. Aman. Böyle sinirlenince dilim sürtüşüyor arkadaşlar ya. Hiç kusura bakmayın. Bu sağdaki kayalar ne böyle dönüyor, Allah Allah, mutasyona uğramış buralar. Diferansiyeli de kapatalım dayı. Ha. Kapattığımıza göre ilerliyoruz. Lan uçak tepemizden iniyor amına. Uçak mı düşmüş? Vallahi düşmüş lan. Nasıl duruyor lan öyle saplanmış arka duruyor. Umarım kaptan ölmüştür büyük ihtimal. Vallahi yolcular varsa eğer onlar yaşıyor mudur? Yaşıyordur galiba. Sonuçta parçalanmamış. Geçmiş olsun, ne diyeyim. Sanırım yeni oldu kaza. Hiç kurtarma ekiple falan yok yanında. Kimse de elini uzatmıyor. Vallahi biz elimizi uzatırdık arkadaşlar. Biz yardım ederdik de işte malum video çekiyoruz. Acelemiz var bizim.
Aman aman aman, hayır. Şş, hayır yapma. Oy gittik lan. Vallahi ırmağa gittik kayla. Kayla. Neyse gençler, vallahi videomuzu burada bitirelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuzda bildirimleri mutlaka açalım. Çünkü en yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.